İngilizceyi keyifli bir şekilde hikayelerle öğrendiğimiz kanala hoş geldiniz. Bu hikayede seyahat ederken kullanabileceğiniz çok önemli cümleler ve kelimelere odaklanıyoruz. Room 1301, Part 2, Act 3. 1301 numaralı oda, 2. bölüm, 3. perde. 34 dakikalık 1. bölüm ve 2. bölüm 2. perdeye hemen şuraya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Şimdiden like'ımızı atalım ve hikayemize başlayalım.
Shh, be quiet.
They quietly, onlar sessizce, they quietly left the shop. Onlar sessizce dükkandan çıktılar. And ran towards the new gate. Ve yeni kapıya doğru koştular. They quietly left the shop and ran towards the new gate. Onlar sessizce dükkandan çıktılar ve yeni kapıya doğru koştular.
Attention passengers. Final call for flight 317 to Paris.
Yolcular dikkat! 317 numaralı Paris uçuşu için son çağrı. Ahead, önlerinde, they saw, gördüler, a long line, uzun bir sıra, at the security, güvenlikte. Ahead, they saw a long line at security. İleride güvenlikte uzun bir sıra gördüler. And, ve, the suspicious men, şüpheli adamlar, were not far behind. Çok geride değillerdi. Far, uzak, behind, geride. They were not far behind. Çok geride değillerdi. In a panic, panikle, Sarah approached a family at the front. Öndeki bir aileye yaklaştı.
Excuse me.
She said urgently. Affedersiniz, dedi aceleyle.
We're about to miss our flight, and it's very important that we get on it.
Uçuşumuzu kaçırmak üzereyiz ve uçağa binmemiz çok önemli.
Can we please go ahead?
Lütfen öne geçebilir miyiz? Herkesin başına gelebilir, o yüzden şimdiden bu cümlelere çalışsan iyi edersin. Kilit cümleler.
Excuse me. We're about to miss our flight, and it's very important that we get on it. Can we please go ahead?
Ahead, önde, ileride. To see, görmek. Long, uzun. Line, çizgi ama burada sıra. Security, güvenlik. Suspicious, şüpheli. Men, adamlar. Far, uzak. Behind, geride, arkada. Panic, panik. In a panic, panik içinde. To approach, yaklaşmak. Front, ön. At the front, önde. Excuse me, affedersiniz. We are about to miss our flight. Uçuşumuzu kaçırmak üzereyiz. To be about to do something. Bir şeyi yapmak üzere olmak. I'm about to sleep. Uyumak üzereyim. They are about to miss their flight. Onlar uçuşlarını kaçırmak üzereler. To miss a flight. Bir uçuşu kaçırmak. To miss a train. Bir treni kaçırmak. Important. Önemli. To get on. Binmek. To get off. İnmek. To go ahead. İleri gitmek, öne geçmek.
Attention passengers. Final call for flight 317 to Paris.
The family looked at them. Aile onlara baktı. Seeing they were in a rush, onların acele ettiklerini görerek. To be in a rush. Acele etmek. I'm in a rush. Acelem var. The family looked at them, seeing they were in a rush.
Of course.
The mother said, "Tabii ki," dedi anne, allowing them to pass. Onların geçmesine izin vererek. To allow, izin vermek. To pass, geçmek. To allow somebody to pass. Birinin geçmesine izin vermek.
At the security check, güvenlik kontrolünde, officers, memurlar, asked them, onlara sordular. Officers asked them to remove, memurlar onların çıkarmasını istediler. Officers asked them to remove their belts, boots. Memurlar onların kemerlerini, botlarını çıkarmalarını istediler. And Sarah, ve Sarah, had to open her purse. Çantasını açmak zorunda kaldı. She has to open, açmak zorunda. She had to open, açmak zorundaydı. The men in black coats, siyah ceketli adamlar, were getting closer, yaklaşıyorlardı. Every second, her saniye. The men in black coats were getting closer every second. Siyah ceketli adamlar her saniye daha da yaklaşıyorlardı. To get closer, yaklaşmak. Close, yakın. Closer, daha da yakın. The men in black coats were getting closer every second. Siyah ceketli adamlar her saniye daha da yaklaşıyorlardı. Security check, güvenlik kontrolü. Officer, memur. To remove, çıkarmak. Belt, kemer. Boot, bot. Purse, kadın çantası. To get closer, yaklaşmak. Every, her, second, saniye. Finally, through security, they ran to the gate. Sonunda güvenlikten kapıya doğru koştular. Handing over their boarding passes breathlessly. Biniş kartlarını nefessiz bir şekilde teslim ederek. They walked quickly, hızlıca yürüdüler. Towards the plane, uçağa doğru. Leaving the men far behind. Adamları arkalarında uzakta bırakarak.
To hand over, teslim etmek, vermek, boarding pass, biniş kartı, breathlessly, nefessizce, breathless, nefessiz, quickly, hızlıca, towards, e doğru, far, uzak, behind, geride, arkada. Inside the plane, uçağın içinde, Sarah and Wesley took a deep breath. Sarah ve Wesley derin bir nefes aldılar. They took a deep breath. Derin bir nefes aldılar. Are they ready for the next part of their journey? Peki yolculuklarının ikinci bölümü için hazırlar mı? Who knows? Kim bilir?